Hayatın tam da içinde olacağın yeri, bilgiyi keşfetmeye ne dersin? Hadi biraz yakından bakalım. Burada sayısız alanda en iddialı bölümleri bulacaksın. Önde gelen akademisyenler ve profesyoneller de bilgide geçireceğin yıllar boyunca senin için burada olacak. Deneyerek, gerçekten yaparak öğreneceksin. Hangi bölümde olursan ol, üstün olanaklardan yararlanacaksın. Türkiye'nin en zengin üniversite kütüphanelerinden biri her an elinin altında olacak. Yüksek donanımlı sınıflarda, laboratuvarlarda, stüdyolarda aldığın eğitimin seni sadece gireceğin sınavlara değil, gerçek hayata hazırladığını fark edeceksin. Yurt dışı eğitim olanaklarının bilgide düşündüğünden çok daha kolay olduğunu göreceksin. Adeta uçup gitmek kadar kolay. Ayrıca bölümünün dışında ilgini çekecek sayısız şey bulacaksın. Ya da onlar seni bulacak. Bilim kurgudan fikir kulüplerine, gastronomiden yelkene. Sen yeter ki yeni ufuklara açılmak iste. Kampüsteki enerji santrali bugün bir müze olsa da bilgi her alanda enerji üretmeye devam ediyor. Dünya çapında etkinlikler ve konuklar bilgideki hayatının doğal bir parçası olacak.
Öğrenerek, paylaşarak, dolu dolu yaşayacağın bir hayat burada seni bekliyor. Çünkü yapabileceklerini keşfetmek için İstanbul Bilgi Üniversitesi var.